Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Allah'ın huzurunda olduğunu bilmenin haşyeti, saygısı bunu yaşatıyor. Dünya hayatında da bir kralın huzuruna, bir devlet başkanının huzuruna çıkarken kendinize dikkat edersiniz. Düğmelerinizi ilikledi mi, kılık kıyafetiniz var mı, kapıda bir daha kontrol edersiniz. Kalbiniz küt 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 çarpar. E Cenab-ı Allah'ın huzuruna çıkacağımız zaman da kalplerimiz böyle. Biz onun huzurundan ne zaman ayrıyız ki? O bize şah damarımızdan daha yakın. Allah kişiyle kalbinin arasına giriyor. Allah her an bizimle, bizi görüyor, bizi işitiyor, bizi biliyor. Biz ondan uzağız. Ki eyvah ya. Yazık ya. Olmamak lazım ya. Kur'an'da anlatılan müminlerin kalplerinde Allah muhabbeti, muhabbetullah ve Allah korkusu, saygıya dayalı bir korku, kaba bir korku değil, sevgisini kaybetmeme korkusu, haşyetullah, havfullah, her şeyden daha fazla yerleşip kök salmıştır. Evet, kalp bir beşer olarak insan eşini sever, çoluğunu çocuğunu sever, akrabalarını sever, evini sever, işini sever, malını mülkünü sever, bağını bahçesini sever. Ama değerli kardeşlerim, Allah ve Resulü bir mümin için her şeyden ama her şeyden daha sevgilidir. Ve o sevgiye ters düştüğü zaman ne ana, ne baba, ne eş, ne çocuklar, ne mal mülk hiçbir değeri kalmaz yani. Sahip oldukları o imanın nuru ya da halaveti, zâka ta'mel iman diyor Peygamberimiz. İmanın tadını tatmıştır o kimse ki Allah ve Resulünü her şeyden daha fazla sever. Sevdiklerini Allah için sever ve Müslüman olduktan sonra küfre dönmeyi cebir ve şiddet kullansalar bile ateşten bir çukura girip diri diri yanmayı kabul eder ama dinden dönmeyi kabul etmez. Derecede Allah'a iman etmiş olan insan kalbinde ve dilinde imanın zevkini tatmıştır. Kalbi ve bütün bedeni eti kemiğine sinmiş, o imanın nuruyla aydınlanmıştır elhamdülillah. Böylece nefsaniyetin kör, kir ve karanlıklarından temizlenmiştir. Kalpleri böyle letafet kazanmış, saf olmuş.
Ehli dildir diyemem sinesi saf olmayan. Maneviyat, tezkiye-i nefis, tasfiye-i kalp. Nefsi tezkiye yani temizleme, kalbi tasfiye yani saf hale getirme, içindeki her türlü kötülüklerden arınma anlamında bir çabalamadır. Böylece iman etmiş ve böylece amel etmiş ve böylece kalbini Cenab-ı Allah'a bağlamış olan insan elbette ki kasvetten, katılıktan, lauballikten, gafletten e, uzak durur ve zikrullah'a yapışır. Neden? Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Çünkü kalpler Allah zikirle yatışır. İnsanı Allah sevgisine götüren zikrullah'tan daha büyük bir şey var mıdır acaba? Bazı büyüklerimizden yoktur diye duyduk. Alametu hubbillah hubbu zikrillah. Allah'ı sevmenin alameti zikrullah'ı sevmektir. Alametu buğdillah hubbu buğdillah. Allah'ı sevmemenin alameti zikrullah'ı sevmemektir. O yüzden bazen zikir esnasında yorulduğumuz oluyor. Aslında yorgun olduğumuz zaman Peygamberimiz bırakın ve dinlenin diyor. Zorlamaya gerek yok ama biz de işte şu kadar bir ibadet yapalım diye hedefe koymuşuz. Onu tamamlamak istiyoruz. Bıkkınlık esnasında, yorgunluk esnasında aklımıza bu hadisler geliyor. Sen zikrullah'ı sevmiyorsun, Allah da seni sevmiyor. Çünkü Allah'a buğz ediyorsun. Zikrullah'ı sevmemek, Allah'ı sevmemek. Zikru, Allah'ı sevmenin alameti zikri sevmemek. Böyle bir fikir aklımıza gelince tesbihi bir kenara bırakıyoruz. Kolumuz kanadımız kırılıyor. Ya Rabbi biz zayıf kullarız. Merhametinle muamele. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Müslümanın daima haşyetli, saygılı, hüzünlü ve gayretli olmasını arzu eder. Bir hadis-i şerifinde diyor ki, Allah katında iki damla ve iki izden daha sevimli bir şey yoktur. İki damla Allah korkusundan akan gözyaşı ve Allah yolunda cihattan akan kan damlası. İki iz de Allah yolunda cihad ederken bırakılan izler ve Allah'ın farzlarından birini eda etme esnasındaki izler.
Yasin suresinin ilk sayfasının sonundaki ayet-i kerime bu yüzlerden bahseder. Camiye, cemaate gidiyorsunuz, ezan okunmuş. Yollarda iz bırakıyorsunuz. Bastığınız topraklar size şahit, üstünüzdeki gökler size şahit. Her adımda hiç şüphesiz ki bir sevap alıyor, ikinci adımda bir günah siliniyor. Cami size şahit girdiğinizde oradaki melekler size şahit. Her yerlere iz bırakıyorsunuz. Yarın vefat ettiğinizde bastığınız toprak da sizin için ağlayacak ve dua edecek. Gölgelendiğiniz gök de sizin için ağlayacak ve dua edecek. Sizi tanıyan mahlukat sizin için ağlayacak ve dua edecek. Bütün kainat bizim kardeşimiz. Çünkü bizi yaratan da o onları yaratmış yani. Onlar da Cenab-ı Allah'ın kanunlarına bağlı, biz de. Biz birbirimizle kardeşiz. Ben dağlarla, taşlarla, bitkilerle, hayvanlarla, sudaki balıklarla kardeşim. Onlar benden kötülük görmez. Ben de onlardan kötülük görmem. Allah Celle Celaluhu sinemizi saf etmeye bizleri muvaffak eylesin inşallah. Hoşça kalın değerli kardeşler. Vesselamu Aleyküm.